Çözeltiler konusuna çözünürlük hesaplanmasıyla, hesaplamalarıyla devam ediyoruz.
Evet, çözünürlük hesaplamaları konunun en artık kalbindeyiz. Yani en önemli yerindeyiz.
Matematik var.
Değil mi?
Değil mi?
Kesinlikle. Oran orantıyla işimiz olacak daha çok ağırlıklı olarak. Yardımlarınıza çok ihtiyacım var Sayın Hocam. Başlayalım. Önce çözünürlüğü bir tarif edelim. Çözünürlük belirli miktar çözeltide çözünebilen maksimum madde miktarıdır. Yani en fazla çözünen madde miktarıdır. Çözünürlük değerleri bir orandır. Bakın bu söz çok önemlidir. Altında kırmızıda çizelim. Bu nedenle madde miktarına bağlı değildir. Bir açalım o. Hafifçe açayım. Bir çözünürlük değeri verelim. Diyelim ki 30 gram X tuzu bölü 100 gram çözelti. Çözünürlük değerleri çözelti.
Hı hı.
Siz bu çözünürlük değerine sahip bir çözeltiye dışarıdan su ya da tuz ilave ederseniz bu çözünürlük değerini değiştirmezsiniz. O değişmez, bu oran değişmez.
Anladım.
Daha fazla miktarlar değişir, çözünmüş madde miktarları değişir ama çözebileceği madde miktarı için oran o ayrı bir şeydir.
Miktarlar değişir belki. Evet.
Önce bununla başlayalım. Devam. Çözeltilerde derişim kısımlarındayız. Birinci ile başlayacağız. Kütlece yüzde derişim. Yani ne demek? 100 gram çözeltide çözünmüş madde miktarına kütlece yüzde derişim denir. Şimdi iki türlü çözünürlükle burada karşılaşabiliriz. 100 gram suda çözünmüş madde miktarı, 100 gram çözeltide çözünmüş madde miktarı. Buna dikkat. Su için mi istiyor bizden, çözelti için mi istiyor bizden? Çözelti çünkü su artı tuzdan oluşur. Az sonra göreceğiz onu. Hemen başlayalım ilk soruda. Diyor ki kütlece %15'lik 600 gram şekerli suda kaç gram şeker bulunur? En basitten başlıyoruz. Buyurun hocam.
600'ün %15'ini alacaksınız.
%15'i.
Çünkü toplam 600 gramlık bir karışım var.
Evet.
Bunun için de 15 ile çarpıp 100'e bölün. Kabul müdür?
Kabuldür.
Peki <laughs> 0, 0.
Aa, süpersiniz.
O da kaç olacaktır? 90 gram şeker.
90 gram şeker. Şimdi burada ben de bir şey ilave edeyim hocama. 600 gram şekerli suyumuz var.
Hı hı.
600 gram şekerli su. Bunun 90 gramı o zaman ne? 90 gram şekerse, burada çocukların dikkatini çekmek istiyorum özellikle.
Şeker.
Geri kalan 600 eksi 90 yani 510 gram da suyunuz var.
500.
Bazen sorularda dikkat etmemiz gerekiyor bu su miktarına. Bu sefer 56 gram şeker ile kütlece %8'lik şekerli su çözeltisi hazırlamak için kaç gram su gerekir?
Ben mi? Siz mi?
Siz de alabilirsiniz, fark etmez hocam. Sonuçta karışımlar konusu sizin de işiniz. Ne yapalım?
Şöyle, şu yüzden matematikte böyle biraz pratik yöntemler kullanıyoruz biz. Ben göstereyim, sonra siz de normal mantığıyla anlatın isterseniz.
Tamam hocam. Tabii tabii tabii.
%8'i ne olacak? Şeker olacak. Öyle değil mi?
Şeker olacak. Tabii.
Şöyle diyelim o zaman, x gram bir karışım var.
Hı hı.
Bunun %8'i şekermiş ve bu şeker miktarı kaça eşit? 56'ya eşit.
Evet.
Bu kadar. 8 ile 56'yı sadeleştirin 7. X bölü 100 eşittir 7'den. Demek ki bu karışım 700 gramlık bir karışım.
Evet.
Ama bizden su miktarını istiyor. 56 gramı şeker olduğuna göre 700 eksi 56'dan 644 gram su diyebiliriz.
Su varmış dersiniz. Aynen öyle. Şimdi aynı şey yapacaktı zaten.
Oran orantıyla başka bir yöntem.
Olay belli. Yeni bir soruya geçelim hocam.
Peki. Tamam. Artık size devrediyorum.
Şöyle diyelim. Tamam. Kütlece %10'luk 80 gram şeker çözeltisinde. 80 gram ama çözelti su değil bu. 80 gram çözeltide 10 gram daha şeker çözünürse son çözeltideki şeker yüzdesi ne olur?
Hı hı.
Şimdi bu da benden olsun.
Hı hı.
80 gramın %10'u şeker.
Hı hı.
Sıfırları götürdüm. Elimizde 8 gram şeker var.
Evet.
Şimdi 80 gram şeker çözeltisinin 8 gramı şekerse geri kalan 72 gramı sudur.
Hı hı.
Sen 10 gram daha şeker çözersen, artı 10 gram daha şeker çözersen 18 gramı şekerin olur.
Hı hı.
18 gram şeker vardır. 72 gram suyum durur. Ona hiçbir şey yapmadım.
Hı hı.
Son çözeltim benim artık kaç gramdır?
90.
90 gram çözeltim vardır. Şimdi şeker yüzdesi soruluyor. Yeni çözeltideki şeker yüzdesi.
Evet.
90 gram şekerli suda 18 gram şeker var değil mi artık? Bana yüzde soruyor. O zaman 100 gram şekerli suda ne kadar şeker vardır? İçler dışlar çarpımı yapıyorum. 100 çarpı 18, 90 çarpı soru işareti. Sıfırlardan gider. 9 bunu 2 yapar. 20. %20'lik oluyormuş artık benim yeni çözeltim. Bu şekilde söylüyoruz hocam. Yavaş yavaş soruları hızlandırıp daha da ağır sorular koymaya çalıştık. Bu sefer diyor ki %50 saflıktaki 200 gram X katısı 300 mililitre saf suya ekleniyor. X'in kütlece yüzdesi nedir? Kütlece yüzde ne demek? 100 gram çözeltide diyor. Aslında soru şu. 100 gram çözeltide kaç gram X çözündü? Aslında bunu soruyor bize. Şimdi hocam sizden alsak olur mu?
Ben bunları hep pratik yöntemle çözüyorum.
Tamam o zaman.
Şimdi sizin çözdüğünüz bu yöntemle yapamayacağım için kafası karışıyor ama lisedeyken hatırladım, şu parantezleri yapıyorsunuz.
Peki tamam. Evet evet.
Bizim kimya hocamız aynısını yapıyordu.
Yapardı değil mi?
<laughs>
200 gram ama %50 saflıktaki.
Bana puan vermiyordu bir de.
200 gram alaveresimiz gelmiyor o zaman puan be.
Evet.
200 gram çözelti var. Ha, pardon, X katısı var.
Hı hı.
200x'in %50'si saf. Yani aslında bizim elimizde 100 gram X var.
Şimdi soruyu çözmeye başlayabiliriz. Bunu 300 mililitre saf suda çözeceğiz. Yalnız mililitre diyor, burada gram diyor.
Hı hı.
<clears throat> Bir problem var. Ama burada da suyun öz kütlesi verilmiş. 1 mililitre 1 gram demek. Bir sorun yok.
Hı hı.
Yani biz 300 mililitreyi burada 300 gram kabul edebiliriz.
Evet.
Verdiği bilgiye göre. Tamam, 100 gram X tuzumuz var. X katısı var. Ve 300 gram neyim var? Suyum var. Topladığın zaman yeni çözeltin ne kadar yapıyor? 400 gram çözeltin var. 400 gram çözeltide 100 gram X varsa diyor ki 100 gram kütlece yüzdesini bul. 100 gram çözelti olsaydı içinde kaç gram X çözünürdü? İçler dışlar 100 çarpı 100 eşittir 400 çarpı X. 2 0 gider, 2 0 gider. 100 çarpı olan 4 bölüm olarak geçer. 25, %25 diyoruz. Çözünmüş X miktarı da.
Evet.
Evet, yeni bir sorudayız. Kütlece %40'lık 300 gram tuzlu çözeltisini %50'lik yapmak için kaç gram tuz eklenmelidir? Şimdi %40'lık bir şey var. Onun %50'lik için ne kadar tuz eklenmeli? Soru zor gibi görünüyor, değil. Şimdi mantığı şöyle düşünsek. %50'lik ne demek? %50'lik çözeltiyi bir açalım. Çocuklar onu da bir bilsinler. %50'lik çözelti demek 100 çözeltim varsa, 100 çözeltiniz varsa bunun 50'sinin tuz, 50'sinin su olduğunu gösterir.
Hı hı. 50'si. Hı hı.
Bu mantığı düşünürseniz soruyu çözmek kolaylaşacak. Şimdi şurayı bir alalım. 300 gram çözelti %40'lık. 300 gramın %40'ını alıyorum. 40 bölü 100. 2 0 gider. Elimde ne kadar var?
120 gram.
120 gram tuz var. Şimdi senin 300 gram çözeltinin 300 gram çözeltinin 120 gramı tuz. Tamam. Geri kalan o zaman 180 gramın ne? Su. Diyor ki bana %50'lik yapmak için ne kadar
Tuz eklemeliyiz.
ne kadar tuz eklemeliyiz? %50'lik ne demek?
Yarı yarıya.
Yarı yarıya. Yani bende 180 su var.
O zaman 180 tuz olacak.
O zaman 180'de neyim olmalı? Tuz olmalı. O zaman benim burada 60 gram tuz eklemem lazım. Cevap 60 gram tuz olmuş oluyor. Eklersem iş bitiyor. Evet. Şimdi bir notumuz var. Bu tam karışım sorusu. Aynı cins iki çözelti karıştırıldığında bir formül kullanıyoruz. Formüle de yapabilirler, ilave ede ede de yapabilirler. Ona saygım onlara sonsuz. İstedikleri yöntemi kullanabilirler. Her
Her yiğidin.
yiğidin bir yoğurt yiyişi var. Evet. Peki. M1 C1 artı M2 C2 M son C son diye bir formül. Burada M çözelti kütlesi demek.
Hı?
C kütlece yüzde derişim demektir.
Ha, ikiden fazla çözelti için de yapabiliyoruz o zaman bunu.
Aynı cins iki çözelti ya da daha fazlası için, evet.
Anladım.
Sadece su ilavesi yaparsanız içinde çözünen olmadığı için C0. Sadece katı ilavesi yaparsanız C'yi Yani yüzde derişimi 100 alacaksınız.
100 alacağız.
Mesela 60 gram %40'lık ve 60 gram %20'lik şeker çözeltisi karışımına 60 gram su katılırsa son karışım yüzde kaçlık olur? Tek tek aça aça yapılabilirdi bu.
Tamam.
60'ın %40'ını, 60'ın %20'sini alıp sonra 60 gram su ilave edip gidebilirsiniz. Ya da bu yöntemle de yapabilirsiniz. 60 gram %40'lık artı 60 gram %20'lik iki çözelti aldım. Artı 60 gram su ilave ettim ama %0'lık. Son çözelti üçünün karışımı, yani 180 gram çözelti çarpı C son bize onu soruyor, yüzde kaç olacağını soruyor zaten. 2400 burası artı burası 1200 artı 0 eşittir 180 C. 3600 eşittir 180 C. Evet, buradan hemen evet şu 180'i şuraya 2 yapar.
20.
20 değerini buluruz. %20'likmiş son durumumuz diyoruz. Evet.
Şifayı kapmışım değil mi?
Vallahi çok kötü şifa kapmışsınız hocam. Kendinize dikkat edin. Kütlece %20'lik 150 gram potasyum nitrat çözeltisine 60 gram su ve 40 gram potasyum nitrat ilave ediliyor. Son çözeltide kütlece yüzde kaç potasyum nitrat var? Yine aynı soru kalıbına benziyor değil mi?
Evet.
Peki. Açarak da yapabilirsiniz. Formülü kullanarak da yapabilirsiniz. 150 gram %20'lik çözeltiniz var. 150 çarpı 20. Artı siz buna 60 gram su ilave ediyorsunuz. 60 çarpı 0. Artı siz buna 40 gram potasyum nitrat ilave ediyorsunuz. 40 çarpı 100 eşittir son çözelti artık 150 artı 60 artı 40'tan toplam 250 çözelti yapar. Çarpı C son. Yüzde kaç oluyor diyor son durumda.
Hı hı.
Evet. Burası sanırım 3000 yapıyor değil mi hocam?
Evet. Artı 4000.
3000 artı 4000. Burası 0. Artı 4000 eşittir 250 C. Evet. 7000 eşittir 250 C. Evet, buradan 7000 7000 7000 bölü 250 eşittir C'den kaç çıkıyor hocam?
28 oluyor sanırım. 28.
C değerimiz burada %28 olaraktan hemen buluyoruz. %28'lik oluyormuş. Şimdi öz kütleli bir şeyler gelmiş buraya.
Terbiyesiz.
Kütlece %20 oranında şeker içeren çözeltinin öz kütlesini vermiş 1.2 gram bölü mililitredir. Öz kütle veriyor. Bu çözeltinin 200 mililitresinde kaç gram şeker çözünmüştür? Şimdi sorun şu. 200 mililitre çözelti ne kadar madde çözündü diye soruyor.
Hı hı.
Mililitre veriyor, gram istiyor.
Terbiyesiz.
Orada ama her şey bitiyor. Senin çözeltin, senin bir çözeltin var. 1 mililitre çözelti eşittir 1.2 gram.
1.2 gram.
Ama sende 200 mililitre çözelti var.
Çarp 200 ile
Hı. Yani ne kadar olurdu?
240. 240.
200 çarpı 1.2 240 gram çözeltim varmış aslında. Şimdi soruyu çözebiliriz. Çözeltide kütlece %20'likmiş çünkü. Evet. 240 gram çözeltinin %20'sini aldığım zaman kaç gram şeker olduğunu bulabilirim. Hemen sıfırlar gidiyor. 48 gram içinde şeker varmış deriz. Yani öz kütle görünce korkmuyoruz. Mililitreyi direkt grama çevirebiliyoruz buradan görüp. İşimiz bu. Yeni bir sorudayız. Mol içeren sorular. Yalnız molle ilgili 10. sınıfta şöyle bir bilgi verilmişti. O bilgiyi tekrarlayalım. Mollü soru özellikle koyduk. Bazı hocalarımız soruyorlar 10. sınıfta. Dikkatli olmamız için koymamız gerekti. Evet. N eşittir M bölü MA diye bir formülümüz var arkadaşlar. N mol demektir. MA şu gördüğünüz parantez içindeki değerlerdir. Molekül ağırlığı ya da atom ağırlığı. Atom molekül ağırlığı demektir. A buradaki M de verilen kütle demektir. Bunu kullanarak biz işler yapabiliriz. %40'lık kütlece %40'lık bir çözelti hazırlamak için 0,3 mol amonyum nitrat tozu kaç mol suda çözünmelidir? İki tane işimiz var. Şimdi olay şu. Bunu hazırlayacağım. 1 mol amonyum nitrat 80 gram. 0,3 mol amonyum nitrat kaç gram diyebilirim ya da formülü kullanarak gidebilirim. Şöyle yapalım. 0,3 mol amonyum nitratımız var. 0,3 mol amonyum nitratımız var. Kaç gram olduğunu bulacağım.
Hı hı.
MA'sı ne kadar? 80.
80.
Formülde gibi yerine koydum her şeyi. 0,3 mol 80. Oradan o 0,3 molün kaç gram olduğunu bulacağım.
Kesin.
Hemen değer olarak 24 gram.
M eşittir 24 mol. Gram pardon.
24 gram amonyum nitrat var.
Bunun birimi ne?
Gram gram, o da gram. Gram gram mol oluyor. Amonyum nitrat. Amonyum nitrat patlayıcı yapımında kullanılan güzel bir maddedir hocam.
Ne güzelmiş.
Çok iyi. Şimdi 24 gram amonyum nitrat olduğu zaman çözelti %40'lık olacak.
Hı hı.
İçindeki su miktarını bulabilirim.
Tamam.
Şimdi %40 diyorsanız 100 çözeltinin içerisinde 40 amonyum nitrat vardır ve 60 su vardır. Gram cinsinden tabi. Şimdi bende 24 gram amonyum nitrat varsa o zaman kaç gram suyum vardır derim. Suyumun gramını bulur, sonra kaç mol su çözünmelidir ifadesini bulabilirim.
Tamam.
Hemen içler dışlar yapıyorum. 40 çarpı x eşittir 60 çarpı 24'ten sıfırlar gider. 4 bunu 6 yapar. Değil mi?
Hı hı.
6 kere 4 24 çünkü. 36 gram su varmış.
Şimdi suyun buradan molüne geçeceğim. Suyun molü M bölü MA. Verilen kütle 36 gram. Molekül ağırlığı 18 verilmiş. 2 mol suda çözünmeli. Cevap bu olacaktır. Formülü yerine koyuyoruz. Başka bir şeyimiz yok. Gene bir mollü sorumuz daha var yalnız. Kütlece %14'lük 400 gram potasyum hidroksit çözeltisinde kaç mol potasyum hidroksit çözünmüştür? Şimdi soru basit. 400 gramın %14'ünü alalım. 400 gram çözelti çarpı 14 bölü 100'den 16, 56 gram ne var içinde?
56. Potasyum hidroksit.
Potasyum hidroksit var. Onun kaç mol olduğunu soruyor. Zaten belli. Onun kaç mol olduğunu bulmak için M bölü MA formülünü kullanırım. Mol eşittir verilen kütle bölü molekül ağırlığı. Evet, verilen kütle çözünen kütle 56. Onun atom ağırlığı da 56. Molekül ağırlığı pardon. Oradan 1 mol KOH çözünmüştür dersiniz. Evet.